Evet, Tuğba hamileymiş, aldım haberini. Ben bir inanmadım ilk başta çünkü Twitter'da gördüm. Hani şey yazmış ya böyle. He aynen hamileyim de o yüzden Twitter'ı kapatıyorum gibi yazmış ya. Ben dedim yani hani millet hani şey mi yaptı acaba, hani durup durduk yere laf mı çıkarttı falan filan. Sonra Instagram'da geziniyorum normalce. Hatta pavladım ben de tweet'i. Şey diye hey dergi geçiyor <laughs> falan diyerek ben bir tweet'i favladım yani. Daha sonrasında Instagram'da gezinirken bir baktım ki böyle ultrason fotoğrafıyla yan yana fotoğrafı var. Çok duygulandım. Bayağı duygulandım ya. Çünkü benim normalde de yani böyle takip ettiğim bir insan olduğu için kendisi. Hani ben yayın açmazken yayın falan açmıyordum herhalde oradan tabii. Mesut'u takip ettiğimde ben hiç yayın falan açmadım. O zamanlar da Tuğba'yla falan arkadaşlardı. <clears throat> Tabii. Hatta Taha'dan tanımıştım hepsini. Hı-hı. Ecmel'den. Tuğba'yı Ecmel'den tanıdım. Pardon, özür diliyorum. Ama neyse, oralar çok açık. Velhasıl kelam çok mutlu oldum. Allah e, onlarla birlikte çok çok e, mutlu yaşatsın inşallah efendim doğacak olan bebekleri. Ne güzel. Böyle haberler almayı seviyorum ben. Hoşuma gidiyor. Pozitif ya çünkü. Çünkü biliyorsunuz ki sürekli olarak ona şunu yaptı, bu bunu yaptı. O bilmem kimin ifşasını attı, zıkkımı peki oldu. O aralarda böyle çok normal gündelik hayattan bir haber almak insanı mutlu ediyor yani istemsiz olarak. İnşallah çok çok mutlu olsunlar.